Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa, bugün sizlerle beraber Ark Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bu videoda çok büyük bir olayımız olacak arkadaşlar. Bu videoda uzun aradan sonra yeni böyle güzelinden güzel bir hayvanı eğiteceğiz. Hayvanımız T-Rex ama Tekno T-Rex. Yani neydi bunların adları, pardon, Tek T-Rex diyelim. Evet, bu videoda tek T-Rex eğiteceğiz arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım aslında, yani güzel olacağını tahmin ediyorum, ümit ediyorum. Ama ve lakinus şöyle bir sıkıntımız var, bizim hiç pişmiş etimiz yok. Biz büyük ihtimal bu şeyi yapmamışız. Nedir bunun adı? Bu kızılcık, kızıl bilmem neyle çalışan bir tane şey var ya, dolap. Ona hiç atmamışız abi. Bütün etler, çiğ etler vesaire hepsi çürümüş abi. Böyle olunca da tabii ki patladık. Nasıl patladık? Abi şu an hiç et yok yani. Bildiğiniz et yok. Ve açlıktan ölüyordum daha demin. Buraya gelene kadar. Sıkıntı. O yüzden şimdi ona da bir çözüm sunacağız. Aynı şekilde ben size şöyle bir base'i böyle yalandan göstermek istiyorum. Şu anda ben 100 tane bayıltıcı ok basıyorum. Çünkü niye basmayalım? Hani lazım biliyorsunuz. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok da burada hiçbir şey yok da burada olması lazım. Aynen. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü narkomuz vesaire var. Allah'a şükür. Abi şu kırılmış şeyleri lütfen atayım da şunlardan bir kurtulalım yani. Drop, drop, drop. Drop. Tamam. Evet, mis. Şimdi şuradan narkolarımız vesaire zaten görüyorsunuz. Velakin şuradan mesela şunları da atayım da mesela narko kalmış. Narko kalsa gördüğünüz gibi narko meyvesi daha doğrusu. Yani narko basacağız. Oradan da şey, şunları da alayım. Hani boşa durmasınlar. Şurada narko falan basalım. Neyse arkadaşlar, işte böyle bir base'i göstermek istedim. Yani burada metal basıyorum. Eritiliyor metal. Oraya da odun lazım. Metallerimiz bu şekilde. Çok fazla yok ama yine iyi. Metal set daha yapmadım. Şu anda hani alfa hayvanlardan çıkan şeyleri kullanıyorum. Ama velakinus yani iyiyiz. Narko diyelim şöyle. Ha. Ha. Narko beri mi bu? Narko beri. Narko B diyelim o zaman. Hepsini alalım. Ama şimdi çok ağırız. Neyse de girebiliyoruz. İyi. Şuraya bir narko B yazalım. Narko B. Hepsini gönderebilirim. En azından gönderebildiğimiz kadar. Hepsi gitti. Tamam mis abi, o zaman basabildiğimiz kadar. Şu şekilde 311 tane. Tamam, mis gibi. Yanımızda şeylerden birazcık kalabilir. 28 tane kalsın, fazlasına gerek yok ya. Ne yapacağız yani? Artık bir sürü bayıltıcı okumuz da var. Allah'a şükür. Tamam, size böyle bir base'i göstermek istedim arkadaşlar. Artık base'i görmüş olduğunuza göre şu anda ben tek T-Rex'in yanına gideceğim. Uzun süreceğini tahmin ediyorum çünkü gerçekten bayağı uzakta. Birazdan görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, ben T-Rex'in oraya geldim. Yani yanlış Hatırlamıyorsam veya artık T-Rex inşallah diğeri gibi ölmediyse bundan önce bir tane daha tek Rex bulmuştum da. O maalesef ben gidene kadar rahmetli oldu. Daha doğrusu ben onu hani yakalamaya çalışıyorum. Burada tapejara var da. Bu arada bu oyunda Griffin var mı? Bence yok. Varsa eğitiriz. Ama ben Griffin Dağı'na gittim bayağı. Özellikle gittim yani ve maalesef bulamadım. Keşke bulabilseydim. T-Rex burada bir, evet burada. Güzel. Başında da kimse yok abi. Mis. Bunu burada eğiteceğiz. Ya başka bir olay yok diye biliyorum. Yani normal bunları hani normal T-Rex eğitir gibi eğiteceğiz. Zaten hani etraf çok iyi. Yani çok iyi bir yerde spamlanmış. Level'ı maalesef biraz az ama yapacak bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi neredeyse bayılacak yani. Şöyle bir tane daha ok atalım. Nereye attık oğlum? Hop bayıldı. Dediğim gibi level'ı zaten az ama tek Rex yani. Ki şu ana kadar zaten yüksek level Rex de bulamadım. Yani ölüm adasına falan gittim, yine de yok. Garip bir şekilde. Evet 15, 18 level'mış. Diğer bulduğum level zaten daha daha azdı. 18 level yine iyi, fena değil. Şöyle buradan bir çiğ lezzetli etlerimizi alalım. Şimdi hemen çıkacağız. Hayvan açlık şeyini arttıracağız. Sonra T-Rex'imiz hızlı hızlı evcilleşecek. Bunun ismini de koyarsınız arkadaşlar. Diyelim. Ama statları yine fena değil bu arada. Yani fena değil. Hemen bir şimdi save game demeden önemli değil. Exit menu. Pardon, telefon elimden düştü. Geldik buraya. Food drain'i 3 yaptık. Ve 2 9 herhangi bir şey. Ben böyle yapınca çatır çutur acıkı yemeye başlıyorlar yani. Hatta bazen çok bile acıkıyorlar. Çok acıkmaları da iyi değil. Taming oranı gördüğünüz gibi 0 0. Pardon. Bakalım da kaç tane kalkar tahmini. Niye böyle çok az azalmıyor? Neyse bir tane yesin, bir tahmin edeceğim. %24.4 tamam yetiyor bu kadar da. Abi %40 gerçek mi ya? Ya ben mesela bunu %40 yapınca mesela şunu 40 yapacağım. Gerçekten aşırı daha fazla mı azaltacak bunun şeyi yeme oranı? Bakalım. Ne diyorsun ya? Demek ki %40 burada işe yarıyormuş. Evet. T-Rex'imiz kalktı ama hemen <laughs> şimdi şu orayı kapatalım yoksa bizim bu allolar falan filan sizlere ömür rahmetli olacaklar arkadaşlar. Ay hayır, bu bir de kalsın. Onlar ölürse sıkıntı. Onlar ölmesinler abi.
Tak şöyle bir kere tıklayalım. Çünkü onlar ölürse uğraşırız. Bu arada benim T-Rex eğri yapmadık. Yanımda metal de yok. Bu hayvana ne yapacağız bilmiyorum. Şunun içine birazcık et de atalım. Normal hadi kanka. Normal et. Şöyle artık hani çiğ lezzetli et, çiğ lezzetli et nereye kadar oğlum? Şunun için aslında birazcık gezersek buralarda gezerdik. Ben niye bunun yerini yapmak hiç aklıma gelmedi ya. Of. Oğlum bunun niye canı bu kadar az? İşte bu iyi değil. Canının bu kadar az olması iyi değil. Yani canının da artması lazım yani. Neyse durun bakalım. Ben bunun yerine ne istiyorduk ki? Ya T-Rex yeri zaten her türlü metal istiyor abi. Ama mesela bak şuradaki şeyi açıp ben bunu eğer yapsam şimdi burada. T-Rex'im dur oğlum. Şu değil mi T-Rex yeri? Tamam, 50 tane metal istiyor ya. Beyze var da ben bunu Beyze götürene kadar anamız ağlar yani. Şöyle bir şey var mıydı? Burada TP atmak sanki dinozoru kendine TP'lemek yok bu oyunda. Onun yerine zaten şuradaki bu TP makinesi var da onu ne bilmiyorum ki ya tam olarak yani nasıl kullanılıyor daha doğrusu. Veya nerede lan? Ne oluyor? Hadi gel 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 gidelim. T-Rex kardeş. Şunlara bir saldır bakalım ya. Dur bakayım. Heh, bana vursun bu da saldırsın bakalım nasıl saldırıyor. İyi yiyor abi işte bak bir tanesini yedi. Carno'ya vuruyor. Carno'yu da yedi. Tabii kullanmak isterdim şu anda bunu da. Şuna vuralım abi. Bizim T-Rex de gelsin. Şu bu öldü direkt. Neyse abisi geliyor. Abisine biz vuralım. Bizim T-Rex de vursun tabii. Abi vurduğunda çıkan o şey çok güzel bence. Ses mes zaten çok iyi de. Evet tamamdır, iyi ya bence. Mis. Bu video böyle kısa bir video olsun. Yani diğer videoda T-Rex'le artık hani gezeriz tozarız artık ne bileyim nerede lan. Ben bunu base'e nasıl götüreceğim? Bu arada base'i taşıyacağım. Şöyle ortalara bir yere yapmak istiyorum base'i. Hani böyle çok uğraşmayalım. Git gellerle vesaire. Bizim T-Rex burada. Bence güzel bir hayvan. Bayağı güzel oldu. Neyse arkadaşlar bu videoyu böyle bitirelim. Kaç dakika olmuş ki bakayım. 10 dakika falan oldu ya. Neyse hızlı T-Rex eğitim. Sonra bunu başka bir video çeker atarız, sıkıntı yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Bir dakika bu ne? Bronto mu bu? Diplo. Şuna bir saldırtalım. Şunu bir öldürsün bizim T-Rex. Lan ne etti be?
Çok itiyor geri ama üstüne de geliyor. Evet, T-Rex'imizde tabii korku yok. Üstüne o başladı ısırmaya. Yiyor. Dilop'ta bir kanama yok ama canı kaç mesela şu an? Yok, 200 vurdu. Vur oğlum artık. Oğlum o hasar ne? Bir hiti 1000 vuruyor. Ondan sonraki hiti daha az vuruyor da ilk böyle bir 1000 vuruyor yani böyle sanki. Tabii bayağı fazla bir damage atıyor garip bir şekilde. Tek Rex diye mi acaba? Peki Tek Rex'ler hani buff'lı canlılarsa ve bu yüzden biz bunlara level veremiyorsak diyen var. Olabilir, olabilir. Aa, Alpha Raptor. Dur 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 dur. Şuna ben bir level basayım. Level basayım, o Alpha Raptor'u öldürteceğiz. Ne oluyor oğlum? Şunu öldür be. Ah, T-Rex ye oğlum ye. Bravo. Level aldım yine. Canı, of, canı çok az ama. Bu canla yapamam ki. Ben bu canla bunu... Şunları konzum desek. Canı da çok az artıyor ya. Şunu konzum desek. Olmuyor ki. Bütün killer Arge'de kalıyor. İyi değil. Abi Alpha Raptor bizim T-Rex'i vurmasın. T-Rex'i öldürebilir. Canı kaç ki? 5760 diyor ya. Ya biz başlayalım vurmaya. Bizim T-Rex gelene kadar zaten öldürürüz. Ya canı bayağı azalır zaten. T-Rex'te kalsın istiyorum kill. T-Rex'i ben kullansam hani ölmez biliyorum da. Canı az ya şimdi korkutuyor. Anasını satayım, Arge'de kaldı kill ya. Bu hayvancağız level aldı mı? Ya abi. Bu level aldı mı bari? Üf, Tek Rex'ten Kim Pompilere şey. Pompa. Neyse şaka bir yana bu level aldım. Bu level almaz ki oğlum. Çok zor level alır bu. Neyse arkadaşlar bu <laughs> böyle bitsin o zaman. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Şunu da öldürtelim. Ondan sonra bir hoşçakal ya. Aman vur işte bir tane. Tek yedi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.